Pekala. Hadi bakalım.
Eyvah eyvah peki.
Sen beni tanımıyorsun. Ama yakında dünyayı yöneteceğim.
Ya yaşa.
Ama bir sorunum var. Bir insan. Bıyıkları var. Aynı senin gibi.
Önünde adının baş harfi yazan tulum ve uyumlu şapkayla gezen her bıyıklı insanı tanıdığımı mı sanıyorsun? Çünkü tanımam. Aa!
Bowser buraya geliyor. Birlik olacağız ve o canavarı durdurmayı başaracağız.
Nasıl? Bize baksana. Çok minnoşuz.
<laughs> Bana bırakın. Ben hallederim. Evet.
Gel hadi Mario. Efsane maceramız başlıyor.
Aa, al şunu. Al dedim al sana.
2023'te.
Evren öyle büyük ki bir sürü galaksi var. Hepsi de bize güveniyor.
Mario!
Baskı hissetme.
Super Mario Kardeşler Filmi. Yakında sinemalarda.